Tamam çocuklar, madem burayı temizledik, bak e, karşıda bir tane şey var be çocuklar. Bir geyik burada var, bir tane bu evin yanında olacağı.
Watch out!
Oraya doğru gidelim hadi.
Marked a location.
Ne olmuş lan bu geyiğe?
Abi,
Yaralamışlar abi.
Anam geyiğe bak lan, ne olmuş buna böyle?
Ne yapıyor abi bu ya?
Abo. Nedir bu hayvan yaptın? Çek be elini ayağını hayvanın üstünden, deli min be sen? Bak ama ha. Heh. Bak o çekilir, o geçer arkasına. Nedir oğlum yaptığınız bu hayvana sizin? Manyak mısınız oğlum? Lan, lan salın hayvanı, salın. Nedir bu manyak yaptığınız?
Çık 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 bu çık.
Bak ha, çekil çekil der. Ve sırayla <laughs> arkasına geçerler hayvanın. Ve manyak mısınız be?
abi ne yap?
Can.
Ne yapıyorsunuz geyiği?
Oğlum sapık bunlar.
Pandik atıyor abi.
Lan pandik mandik atıyorlar hayvana. Deli mi lan bunlar? Abo. <laughs>
Abi hayır.
Manyak mısınız be? Bırakın bir hayvanı kurtaralım bari ya. Ayıp ya. Bakın geyiğin üstünde fantazi uygulamaktan vazgeçin ha. Bu geyiği artık e, kurtarma operasyonuna girişelim.
Gel gel.
Bak ha, salmazsınız ha.
Soluma geç sola Ömer, soluma geç soluma.
Salmazsınız ha. Bekleyin, ben sizi sol edeceğim. <laughs> Bekleyin, sizi sol edeceğim. Bırakın be hayvanı.
Gel.
Bırakın. Bir bomba atayım. Belki patlar da çıkar o baktan.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Çıkmadı, çıkmadı. Gene çıkmadı. Dur dur, diğer geyikle kurtarmaya çalışayım.
Abi yarım kaldı ya. Ne bomba atıyorsun?
Anormala bak sen, yarımmış kaldı. E yok bunlar dibelik sapık be kardeş. Vallahi dibelik sapık.
Bize yarım kaldı diyor.
Götü dikili geyik. <laughs>
Abi sen bunları eline bırakırsan var ya hayvan.
Vallahi Can haklısın. Ben bunların eline bırakır mıyım ya? Dur bu geyikle çıkarmaya çalışayım. <laughs> Ya acayip durdular. Dur dur. Biraz ilerleyelim. İte, itelesek çıkar mı acaba? Çıkmıyor. <laughs> Ya Ali.
Abi
<laughs> Çıkmıyor, bir zıplasam. Hop, bir, bir daha zıplattı, gene olmadı. Ya ne yapacağız biz bu geyiği çıkaramayacağız.
tek, tek başıma ham yapacaklar bana bu.
Ben seni tek bırakır mıyım be Can be?
Ben öleceğim abi.
Korkma be Can. <laughs> Bekle dur iki dakika. O Ali çıkmıyor, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geyiğin götü dikili bir şekilde bekleyecek.
Abi gelin artık, öleceğim ben buralarda tek başıma.
Tamam Can ağlama, geliyoruz geliyoruz. Hadi bakalım, biz kaçtık. <laughs>